Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Bu akşamki hadis-i şerif sohbetimizde bir kulun hayatında tevbe ve istiğfarın önemini bildiren hadis-i şerifleri işleyeceğiz inşallah. Rabbim istifade edebilme cümlemize nasip eylesin. Konumuzla ilgili Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمًّى. Eğer Allah insanları kazandıkları, yaptıkları yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı buyuruyor. Evet, bir an hata etme imkanımızın olmadığını, ilk hatamızda en ağır şekilde cezalandırılacağımızı düşünelim kıymetli kardeşlerim. Bu durumda yeryüzünde hayat herhalde imkansız olurdu. Çünkü Allahu Teala insanı melek olarak yaratmamış. Allahu Teala insanı hayrı ve şerri işleyebilecek özellikte yaratmıştır. Yani insan hata işleme, kusur işleme, günah işleme özelliği aslında insanın yaratılışında vardır. Ama Allahu Teala insana, insanoğluna hatalarından dönme imkanını da vermiştir. Hatalarını düzeltme yeteneğini de vermiştir. İnsanoğlunun böyle bir lütuftan faydalanmaması, yani hatalarını düzeltme yeteneğinden istifade etmemesi ise akıl kârı bir davranış değildir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh قال semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul vallahi inni la estağfirullah ve etûbü ileyhi fil yevmi ekthera min seb'ine merra. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söylemiştir.
Vallahi ben günde yetmiş defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, tevbe ederim. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi ben günde yetmiş defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, tevbe ederim buyurmaktadır. Bir diğer hadis-i şeriflerinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar, Allah'a tevbe edip ondan bağışlanma dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim buyurmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şeriflerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok, çokça tevbe ve istiğfarda bulunduğunu anlıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiç günahı olmadığı halde, yani günah işlemekten korunduğu halde acaba neden dolayı bu kadar çok tevbe ve istiğfarda bulunmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bunu hiç düşündük mü? Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin ve tubu ilallahi cemiyan eyyuhel leallekum tuflihun. Ey müminler, hepiniz Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. Ayeti kerimesindeki emre uyduğunu göstermek için çokça tevbe ve istiğfarda bulunmuştur. İkincisi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine tevbe ve istiğfarın önemini bildirmek, önemini öğretmek için çokça tevbe ve istiğfarda bulunmuştur. Çünkü kul kusursuz olmaz, kul hatasız olmaz. Dolayısıyla hata ve kusur işleyen bir kulun yapması gereken nedir? Tevbe etmektir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir anlamda ümmetine tevbe ve istiğfarın önemini öğretmişlerdir kıymetli kardeşlerim bu hadis-i şeriflerinde. Bu durum karşısında bizim şöyle düşünmemiz gerekmektedir. Benim sevgili peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem hiç günahı olmadığı halde, günah işlemekten korunduğu halde her gün bu kadar çok tevbe ve istiğfarda bulunuyorsa, acaba günahlara boğulmuş olan bir kul olarak benim tevbe ve istiğfardan e, uzak durmam mümkün veyahut da ben tevbe ve istiğfarı terk edebilir miyim? Elbette ki hayır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak biz de her gün Allahu Teala'ya çokça tevbe ve istiğfarda bulunmalıyız. Çünkü tevbe ve istiğfar bizim dünyada da ahirette de aslında kurtuluş vesikamızdır, kurtuluş kapımızdır. Hazreti Ali'nin dediği gibi, Hazreti Ali radıyallahu anh, Dünyada Allahu Teala'nın azabından kurtulmanın iki yolu bulunmaktadır. Bunlardan birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varlığıdır buyurmuşlardır. Ne yazık ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatıyla bu fırsat elden kaçmıştır. Geriye sıkı sıkı sarılmamız gereken tek bir yol kalmıştır. O da nedir? O da istiğfardır. Yani Cenab-ı Hak'tan bağışlanma talebidir, tevbedir. Çünkü Rabbimiz bu gerçeği ayet-i kerimede bize şöyle ifade ediyor. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fîhim ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve hum yestağfirûn. Sen içlerinde bulunduğun sürece Allah onlara azap edecek değildir. Bağışlanma dilerlerken de Allah onlara azap edecek değildir buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Öyleyse Hazreti Ali radıyallahu anh dediği gibi dünyada da ahirette de bizim kurtuluş yolumuz, kurtuluş vesikamız tevbe ve istiğfardır. Anil Egar ibn Yesaril Müzeni radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyühen tubu ilallahi ve estağfiruh fe inni etubu fil yevmi miyete merrah. Sadaka Resulullah. Egar İbni Yesar el-Müzeni radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ey insanlar! Allah'a tevbe edip ondan bağışlanma dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevbe ve istiğfarı tavsiye ederken ey insanlar hitabıyla, yani ey ya eyyühennas, ey insanlar hitabıyla herkese hitap etmektedir. Erkek olsun, kadın olsun, alim olsun, cahil olsun, hacı olsun, hoca olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese tevbe ve istiğfarı ne yapmaktadır? Tavsiye etmektedir. Yani manevi durumu ne olursa olsun bütün insanlar Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dilemeye mecburdurlar. Çünkü hiç kimse Allah'a karşı yapması gereken kulluk görevlerini layıkıyla yerine getiremez. Eksiksiz olarak yapamaz. Bundan dolayı geriye bize ne kalıyor kıymetli kardeşlerim? Geriye bize hatalarımızı, kusurlarımızı affettirmenin, bağışlatmanın yolu olarak tevbe ve istiğfar kalıyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey insanlar, Allah'a tevbe edip ondan bağışlanma dileyiniz. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim buyurmuşlardır.
An Ebi Musa Abdullah İbni Kays el-Eş'ari radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İnna Allah Teala yebsutu yedehu bil-leyli liyetube musi'un nehar ve yebsutu yedehu bin-nehari liyetube musi'ul leyl hatta tetlu'a şemsu min mağribiha. Sadaka Resulullah. Ebu Musa Abdullah İbni Kays el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala gündüz günah işleyenin tevbesini kabul etmek için geceleyin elini açar. Geceleyin günah işleyenin tevbesini kabul etmek için de gündüzün elini açar. Güneş battığı yerden doğuncaya kadar bu böyle devam edip gider buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın tevbeleri kabul etmek için gece ve gündüz elini açması elbette ki mecazi bir anlatımdır. Bu ifadelerle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın biz kullarına olan şefkat ve merhametinin genişliğini, büyüklüğünü aslında ifade etmektedirler. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeleriyle tevbe kapısının her zaman açık olduğunu, kulun istediği zaman yirmi dört saat diliminde ne zaman isterse Cenab-ı Hak'tan, Cenab-ı Hakk'a karşı işlemiş olduğu günahlardan tevbe edebileceğini bize haber vermektedir. Evet. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tâbe kable en tetlu'a şemsu min mağribiha tâbellahu aleyh. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Kıymetli kardeşlerim, güneşin batıdan doğması kıyametin büyük alametlerinden birisidir. Bunu gören insanlar dünyanın sonunun geldiğini anlayacaklardır. Güneşin batıdan doğduğunu gören kafirler de gerçeği anlayacak ve iman etmek isteyeceklerdir. Ama onların bu imanı artık kabul edilmeyecektir. Yani onlara bir fayda vermeyecektir. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Mealen veriyorum. Onlar iman etmek için kendilerine meleklerin gelmesini mi veya Rabbinin gelmesini mi ya da Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin bazı ayetleri geldiği gün önceden inanmayan veya imanıyla bir hayır kazanmayan kimseye artık imanı fayda vermez buyuruyordu Rabbimiz ayeti kerimede. İşte güneşin battığını gören kafirler gerçeği anlayacaklar, iman etmek isteyecekler ama artık o andan itibaren onların imanı kendilerine bir fayda vermeyecektir. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, önemli olan her şeyi zamanında yapmaktır. Bir gün kıyametin kopacağını, ahiret hayatının başlayacağını ve insanların dünyadayken yapıp ettiklerinden hesaba çekileceklerini daha hayat devam ederken anlamalı ve kötü davranışlarımıza dur demeli, kendimize bir çeki düzen vermelidir. An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbni Hattab radıyallahu anhüme anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İnna Allah azze ve celle yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Sadaka Resulullah. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbni Hattab radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir kul can çekişmeye başlamadığı sürece Allahu Teala onun tevbesini kabul eder. Bir kul can çekişmeye başlamadığı sürece Allahu Teala onun tevbesini kabul eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki hadis-i şerifte konuya bütüncül yaklaşılmış, yani konu bütün insanlık açısından değerlendirilerek tevbenin kıyamet kopana kadar kabul edileceği belirtilmişti. Burada ise konu şahıs planında ele alınmış ve her ferdin kıyametinin bir anlamda ölümü olduğu burada bize haber verilmek istenmiştir. Peki insanoğlu neden tevbeyi bu ana kadar geciktirir? Kıymetli kardeşlerim, tevbe konusunda insanı ihmalci yapan hususlardan birisi uzun yaşama arzusudur. İnsanoğlu hangi yaşta olursa olsun önünde daha uzunca bir zaman olduğunu, önünde daha uzun bir hayatın olduğunu düşünür ve bundan dolayı günahlarından tevbe etmeyi hep erteler. Bundan dolayı insanoğlu tevbeyi geciktirir.
Tevbe konusunda insanoğlunu ihmalci yapan ikinci bir husus da tevbesini yeni bir günahla bozacağı düşüncesidir. Yani nasıl olsa ben tevbemi tutamayacağım, nasıl olsa bu günahıma tevbe ediyorum ama başka bir günah işleyeceğim diye böyle bir düşünceyle, aslında yanlış bir düşünceyle ne yapmasıdır? Tevbeyi ertelemesidir. Kıymetli kardeşlerim, böyle bir düşünce tarzı elbette ki yanlış bir düşünce tarzıdır. İnsandan beklenen elbette ki yeni bir günah işlemeden, tevbesini bozmadan hayatını devam ettirmesidir. Ama insanın hatalardan tamamen kurtulması, melekler gibi günahsız olması da mümkün değildir. İnsan ne kadar gayret ederse etsin, yüzde yüz günahlardan uzak duramaz. Bundan dolayı kıymetli kardeşlerim, nasıl olsa yeni bir günahla tevbemi bozacağım düşüncesiyle tevbeyi geciktirmek doğru bir düşünce tarzı değildir. Kula düşen nedir? Kula düşen tevbeyi geciktirmemektir. Yani ölümün bizi ne zaman yakalayacağını bilmediğimiz için tevbeyi geciktirmemektir. Ecelin kollarına düştükten sonra, gerçekleri tüm çıplaklığıyla gördükten sonra artık tevbe etmenin faydası olmayacaktır. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de mealen veriyorum, kötülük işlemeye devam edip ölüm gelip çatınca da artık tevbe ettim diyen kimselerle kafir olarak ölenlerin tevbesi geçersizdir buyurmaktadır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, henüz vakit varken, can bedendeyken günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan tevbe edelim, Allah'a yönelelim. Çünkü günahlardan, hatalardan, kusurlardan yüzde yüz kendisini e, kurtarması mümkün olmayan insanoğlunun en büyük kurtuluş yolu nedir? Tevbe ve istiğfardır. Yani Rabbine yönelmesi, onun af kapısını çalması ve ondan bağışlanma talep etmesidir. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz sohbetin tesirini üzerimize halk eylesin. Rabbim günahlarımızı af ve mağfiret eylesin. Gecemiz hayırlara vesile olsun. Tekabbel minne bi hurmet.